Sarıyer sahili deniz analarıyla doldu. Görüntü karşısında hayrete düşen vatandaşlar deniz analarının yoğun denizdeki kirlilikten dolayı ortaya çıktığını söylerken sahili beyaza bürüyen deniz anaları drone görüntülendi. İstanbul Boğazı deniz anası istilasıyla karşı karşıya kaldı. Sarıyer sahili büyüklü küçüklü deniz analarıyla beyaza büründü. Yaklaşık iki kilometrelik sahil şeridi deniz analarıyla kaplandı. Sahildeki deniz anaları görenleri hayrete düşürdü. Çevre sakinleri deniz analarının denizdeki yoğun kirlilikten dolayı ortaya çıktığını söyledi.
Deniz anası. Kirliliktendir. Başka neden olacak ki? Her tarafı temiz tutalım. Yalnız denizi değil ki. Bütün çevremizi temiz tutmalıyız.
Sahili beyaza bürüyen deniz anaları havadan görüntülendi.